Hello everybody.
Türkçe konuş kızım.
Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Ben üst kata çıktım. Şükür. Noa'ya etek yaptım.
Üst kata çıktım şükür. Ne de üst kata çıkmak bir şey mi? Böyle bir hani aha.
Şükür yani, hayır. Nedenini anlatsana.
Nedeni söylesene.
He, arkadaşlar.
Şşt, sen benim telefonumu nereden kaptın iki arada bir derede? Hayır. <laughs> Şimdi. Bu arada çok sevgili arkadaşımız, büyük müzisyen, Antalya'nın ünlü grubu, neydi grubun adı ya?
Arkadaşlar gelin ben size anlatayım.
Nasıl da abarttı ya.
Öyle abi. Oriental Alaturka mı?
Orient Alaturka.
Alaturka'nın kurucusu Serdar kardeşimiz burada.
Video var mı Serdar?
Var var.
Tamam.
Arkadaşlar Orient
Ha,
Alaturka.
Alaturka yazıyorsunuz, izliyorsunuz.
Oriental Alaturka mı? Oriental Alaturka mı?
Orient Alaturka.
Orient Alaturka.
Dırım tak dırım tak dırım dırım tak.
Durum tak durum tak. Tamam, ben araya bir bukle koyacağım şimdi.
Hey hey, bağa girdim kamışa, su ne yapsın yanmışa. Mevlam sabırlar versin yarinden ayrılmışa. Mevlam sabırlar versin yarinden ayrılmışa.
Bu arada yani Oriental Alaturka'ya uygun olarak Maya Noa'ya kazağını etek yaptı. Dans ediyorlar şimdi.
Gel dans edelim. 1, 2, dana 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 dana. Dana dana dana. Dana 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 dana.
Meme emziği saklaman <laughs> lazım ama.
Meme meme. Babicim. No no.
Ver, babine ver.
Noah, Noah, ready? Boom shakalaka, boom shakalaka, boom boom shakalaka, boom shakalaka, boom boom shakalaka, boom shakalaka, boom boom shakalaka, boom shakalaka, wiggle, wiggle.
Yine her zamanki gibi Noah'yı köpekle ayartarak. Serdar ritim ver oradan. Tır tak tak tır tak tak.
No.
Şşt. Noah hadi oyna be kızım. Hop hop. Ya Maya şu saçından yüzünü göremiyoruz be kızım ya.
No.
Heh.
Down.
Nasıl uyumlular yalnız arkadaşlar?
Evet abi hakikaten aynı giymişsiniz yani.
Noah, Noah hadi anne.
Hah hah. Ha.
Çupra var mı çupra? Çupra var mı balıkçı?
No.
Balıkçı Noah.
No.
<laughs> Tam balıkçı gibi hakikaten.
Balıkçı gibi duruyor. Taze taze çupralar var.
Hop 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 hop.
No. Verin.
Bir ellerini serbest bırak bakayım, rahat oynasın.
Hop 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 hop.
Bırak bırak.
Oryantal Alaturka. Ya arkasını çevirmesene kızım.
Hop hop. Hop hop.
Yüzünüzü göreyim. Hop hop.
Hop hop.
Ha.
Oh oh.
Zıpla zıpla hop.
Haydi Maya.
Maya sen onu bırak şimdi, sen kendin şey yap.
Maya biraz göbek dansı görelim hadi.
Ben bilmem ki.
Hop hop.
Bak Noa göstersen.
Oriental.
Noa salla popoyu.
Shake it, shake it, shake it.
Ya bıraksana.
Hop hop. Hop hop.
Kafam.
Yalnız ne güzel oldu etek. <laughs>
Evet.
Ben.
Oo, oo.
Ameliyata girer gibi çocuk.
Hop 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 hop.
Hop hop.
Dur o da çalacak. Hadi çal, darbuka çal. Ne oldu?
Arkadaşlar şunu açıklayayım.
Bitti mi? Nereye?
Belki oradan belli olmuyor olabilir. Noa'nın üzerindeki etek değil, Maya'nın bluzu.
Söyledim ben. Maya bluzunu etek yaptı Noah dedim.
Ha, bluzunu söyledim mi? Ha, tamam, okey.
Evet. Aa. Bitti mi dans? Dans bitti mi?
Onu da diyecek değil mi?
Bir de bir şarkı var biliyorsunuz. Çalmadan oynar bizim ayılar diye, şu anda siz onu yapıyorsunuz. <laughs> İyi hadi. Maya, Noah şimdi kartlarına daldı. Yeni ona köpek kedi kartları aldık.
Anlamadım.
İyi hadi bay bay yapın bana bakayım.
Maya blow a kiss, Noah blow a kiss.
Bye bye.
Maya bay bay Noah.
Bye bye.